Veliaht dizisinde fırtına gittikçe büyüyor. İster burada olunsun ister Fizan'da, verilen söz her koşulda tutulacak ve bundan sonra artık işlerin başına Zafer geçecek. Otoritesini ilan eden bu yeni düzenin gölgesinde, karakterlerin kaderi yeniden yazılıyor. Kocamdan uzak dur, istediğin zaman bırakırım, sözleri kulaklarda yankılanırken, Yusuf'un karşısına çıkan o beklenmedik yüzleşme dizinin tüm akışını değiştirecek. Yusuf, Timur'u gördüğü anda içinde şüphe ve öfkenin ateşi yanacak. Onu yakalayarak gerçeği öğrenmeye çalışacak. İlk başta her şeyin bir oyun olduğuna inanacak. Ancak Timur pes etmeyecek. Tek tek yaşananları açıklayacak, özellikle de Ağa'nın Yusuf'u nasıl kurtardığını, bu yüzden Veli Atar'ın yanında kalmak zorunda olduğunu itiraf edecek. Bu sözler Yusuf'un kafasındaki tüm şüpheleri silecek ve sonunda Yusuf, Timur'un yanında yer alacak. Fakat bu birliktelik yeni ve çok daha büyük bir gerilimi doğuracak. Çünkü Yahya Kaptan bazı ipuçlarını birleştirmeye başlamıştır. Zafer'in gerçek olmadığı, aslında Timur'un onun yerine geçtiği gerçeğini keşfetmesi artık an meselesidir. Bu keşif, dizideki tüm dengeleri alt üst edecek. Bir yandan da Delia ile Timur'un aşkı gölgeler arasında yeşermeye devam ediyor. Bu tutku, imkansızlıklarla çevrili bir yolculuk olsa da her geçen an onları birbirine daha da bağlıyor. Ancak bu yakınlık, çevrelerinde yeni tuzakların kurulmasına neden oluyor. İkilinin elleri titreyerek birbirine dokunduğunda, gölgelerden onları izleyen gözler yeni felaketlerin habercisi oluyor. Her adımda büyüyen bu aşk, aynı zamanda ölümcül bir tehlikeyi de beraberinde getiriyor. Zafer'in kıskançlık krizine girmesi, önce Yahya'ya bazı gerçekleri fısıldamasına, sonra da tüm dengeyi bozacak hamleler yapmasına yol açıyor. Artık aşkın, ihanetinin ve gizli sırların iç içe geçtiği bu oyunda her karakter için geri dönüşsüz kararlar alma vakti geliyor. Veliaht'ta kartlar yeniden karılıyor. Sadakat ile ihanet, aşk ile tehlike, tutku ile ölüm arasındaki çizgi giderek inceliyor. İzleyici her bölümde ekran başına kilitleniyor çünkü her nefeste yeni bir fırtına kopuyor. Bu dizide artık kimse göründüğü gibi değil. Her gözyaşı yeni bir ihaneti, her gülümseme yeni bir planı saklıyor. Ve Yusuf'un iç sesi, gelecek bölümlerin habercisi oluyor. Bu oyunu kim kurduysa bedelini ödeyecek.